Ben mi İslam'a daha layığım yoksa bu batıda bu işi yapan insanlar mı, senin dediğin mesela o Siyonist hanım mı, Siyonist haşa Siyonist diyorum, o Yahudi hanım mı İslam'a daha layık? Bence o daha layıktır. Kim en çok koşturuyorsa, kim en çok çaba sarf ediyorsa o İslam'a layıktır. İslam bir şey değil. Yani bunu artık öğrenmemiz lazım. İslam bir tekel değil ya. Ben doğdum Müslüman, la ilahe illallah dedim, Müslüman oldum ve artık ben ne pislik yaparsam yapayım Müslüman kalacağım diye bir şey değil. Müslümanlık, İslam dini kaideleri belirlemiş iyilikler bütünüdür. Sen bu iyiliklerin dışına çıktığında kafir oluyorsun. İstediğin kadar kendine Müslüman, yani ben Müslümanlığı kendim olarak Kur'an okuyan bir adam olarak Müslümanlığı tanımlasam derdim İslam bir iyiliktir. Sen kötülük yaptığında artık İslam'ın içinden duramıyorsun. Sen dışına çıkıyorsun. Sen Müslüman olamıyorsun. Artık sen Müslümanlıktan, Müslümanın dışında bir yerdesin derdim. Ben böyle tanımlıyorum İslam'ı. Onun için ben mi layığım yoksa o gayret eden hanımefendi mi layık? O layık. Çünkü ben yeterince elimden geleni yapamıyorum ki. Evet ben de diyorum. Dedim ya sana demin söyledim işte hayat benim için devam ediyor. Sonra da gelip hayatın devam etmesi ne söylüyorum? Hayat niye devam ediyor diyorum ama yine de.